Derin Dünya Devleti'nin Türkiye'yi parçalama planı. 100 yıllık bir plan. Orta Doğu'da bağımsız Komünist Kürdistan Devleti kurmak. Amerika ve Avrupa derin devletinin 100 yıllık hayali bu. Peki bu plan nasıl ilerleyecek? 1. Güneydoğu'da özerklik kurulacak. Bu arada bir yandan ABD ve Avrupa PKK'yı terörist listesinden çıkarıp devletleşmesine zemin hazırlayacak. Bunun için yoğun bir propaganda çalışması başlatılacak. 2. Güneydoğu'da oluşturulan özerk yapı, Suriye ve Irak'taki Kürt kardeşlerimizi de içine alacak şekilde Komünist Kızıl Kürdistan Devleti'ne dönüşecek. Bu devlet, Stalinist, Komünist proletarya diktatörlüğü modelinde acımasız ve despot olacak. 3. Orta Doğu'nun Kuzey Kore'si olacak bu Kızıl Devlet'in ilk yapacağı iş, güçlü bir silahlı kuvvet oluşturmak olacak. 4. Bağımsız Komünist Kürdistan'ın ordusu Rusya, Çin, Amerika, İngiltere, Almanya devletlerinin silahlarıyla donatılacak. Ağır silahlara sahip, işgalci, saldırgan bir ordu oluşturulacak. 5. Kuzey Kore ve Çin başta olmak üzere tüm komünist ülkelerde bu devlete destek verecek. 6. Ağır silahlarla donanmış, gücü kat kat artmış Kızıl Kürdistan'ın ilk hedefi Türkiye olacak. Şehirlerimiz ağır bombardıman altında kalacak. Saldırılar hızla ilerleyecek. Adım adım Türkiye'yi yutacak. 7. Türkiye topraklarında Kızıl Kürdistan'ın askeri havalimanları inşa edilecek. Komünist Kürdistan'ın askeri üsleri kurulacak. 8. Böylece derin Avrupa ve Amerika, Orta Doğu'nun tam merkezinde tamamen kendi kontrollerinde bir alan elde etmiş olacak. Komünist Kürdistan'ın havalimanları, üsleri Müslüman Orta Doğu'yu toptan yok edecek bir savaşta ana harekat noktası olacak. 9. Diğer çevre ülkeleri de komünist yapmak amacıyla hem ideolojik propaganda hem askeri faaliyetler başlayacak. Orta Doğu'yu adım adım işgal edecek bir Stalinist dikta rejimi faaliyet gösterecek.
Türkiye, tarihi bir tehditle karşı karşıya. Tüm milletimiz bu tehlikenin şuurunda olmalı. Tüm siyasi partiler, tüm sivil toplum örgütleri, tüm kurumlar ortak hareket etmeli, milli seferberlik ruhuyla bu tehlikeye karşı manevi bir set oluşturulmalı. Güneydoğu'ya öncelik verilmek üzere devletimiz bir an önce anti-Darwinist, anti-komünist, anti-materyalist eğitime başlamalı. Gençlerimiz komünist, bölücü şiddet yanlısı tüm yapılara karşı bilinçlendirilmeli. Atalet gösterilmemeli. Milli birlik şuuru güçlendirilmeli. Dünya derin devleti de şunu iyi bilmeli. Türk milleti için vatan, bayrak, devlet, din, namus demektir. Türk milleti yaşamak için değil, Allah rızası için, namus için, şeref için yaşar. Türkiye'yi bölmeye yeltenen 80 milyon Türk milletini şehit etmeye karar vermiş demektir. Zira 80 milyon şehit olmadan bu vatandan verilecek tek bir çakıl taşımız dahi yoktur.